Amerika'daki şiddet olaylarında ön plana çıkan bir örgüt var. Adı Antifa. Aslında Antifa yeni kurulmuş bir örgüt değil. Bunların kökeni 1930'lu yıllara dayanıyor. Nazilere karşı kurulmuş solcu, anarşist bir hareket olarak biliniyordu Antifa. Antifa'yı son yıllarda ne zaman duyduk ve nerede duyduk derseniz Avrupa'da olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'da ırkçı Pegida hareketine karşı Antifa'nın adı 2014 sonrası sıkça duyuluyordu. Birçok Avrupa şehrinde Pegida yapılanmalarında, Pegida'nın o ırkçı gösterilerine karşı Antifa adı verilen sol görüş, ırkçılık karşıtı olan, işte neo-nazilere karşı olan bu yapılanmada karşıt gösteriler ve eylemler gerçekleştiriyorlardı. Ama Antifa'yı asıl zihinlere yerleştiren tarih Kasım 2016 oldu. Amerika'da başkanlık seçimi yapıldı. Trump başkan seçildi. Hemen sonrasında başkanlık seçiminin hemen ardından Amerika'da sokaklar hareketlenmeye başladı. Antifacılar sokağa çıktılar. Trump karşıtlarıyla birlikte Amerika'nın yeni başkanı Trump'ı günler, haftalar hatta aylarca protesto ettiler. Ve o gösterilerde şunu da çok sık görmeye başladık biz 2016 Kasım'ından sonra. Amerika'da nerede bir Trump karşıtı, antifacı bir gösterici varsa karşılarında da işte Trump yanlıları vardı. Ve o Trump karşıtlarıyla Trump yanlılarının arasındaki gerginliklerde antifacıların araya girip şiddeti tırmandırdığına defalarca tanık olmuştuk. 2017'de yani Amerika'da Antifa hareketi sokakta şiddet olaylarına devam ederken aynı günlerde o antifacıların bir kısmının Suriye'ye gittiğini, pkk saflarına katıldığına tanık olduk. Yüzlerce Antifa üyesi Amerikalı. Amerika'dan kalkıp Suriye'ye gittiler. Suriye'nin kuzeyinde pkk işgalindeki Haseke bölgesinde bulunan pkk kamplarına yerleştirildiler. Ve o Antifacı Amerikalılar pkk kamplarında silahlı eğitimden geçirilip PKK-PYD terör örgütünün saflarına katıldılar. Antifa militanları Suriye'de pkk kamplarında, PYD saflarında DAEŞ'le mücadele bahanesi adı altında Türk askerlerinin operasyonlarına da saldırılar gerçekleştirdiler. O antifacılar kendilerine ait örgütün bayraklarıyla, paçavralarıyla PYD, pkk amblemlerini de omuzlarına takarak Suriye'de birçok kez de kameranın karşısına geçtiler. Suriye'de pkk ile birlikte hareket eden Antifa militanları silahlı eğitimlerini aldıktan sonra bir kısmı Amerika'ya geri döndü ve Amerika'daki o şiddet olayları da pkk kamplarından dönen Antifacıların katılmasıyla daha da alevlendi. Çünkü o Antifacı militanlar Suriye'de pkk kamplarında silahlı eğitime tabi tutuldular. Silahlı eğitimi alıp tekrar Amerika'ya döndüklerinde Amerika'da sokaktaki şiddetin daha da tavan yaptığını gördük. Antifa ile pkk arasındaki ilişki Suriye'de birlikteler. Suriye'de hala onların birlikleri var. PKK-PYD çatısı altında hala Antifacılardan oluşan ayrı elit birlikler bulunuyor. O birliklerde görev yapan militanlardan bir tanesi. İsmi Barry. Aslında Barry onun kod adı. Adı soyadı tam olarak belli değil. Kod adı Barry olan bir Antifa üyesi, Amerikalı pkk teröristi. Bakın nasıl ifadeler kullanılıyor. O da yasa dışı yollardan Irak'a, sonra da Suriye'ye girmiş Amerika'dan kalkıp ve sonrasında da işte kendisiyle birlikte olan yüzlerce Amerikalı Antifa üyesiyle PKK-PYD kamplarına katıldıklarını, PKK-PYD kamplarında silahlı eğitimden geçtiklerini anlatıyor. Barry Kod adlı Antifa üyesi diyor ki pkk kamplarına gittiğimiz zaman terör örgütü elebaşı APO'nun kitaplarıyla tanıştığını ifade ediyor. Tabii o APO demiyor, o Sayın Öcalan ifadesini kullanıyor. Terör örgütü elebaşı APO'nun kitaplarını okumuşlar. O kitaplardan çok etkilendiklerini, APO'nun ideolojisinden son derece etkilendiğini anlatıyor Antifa üyesi Barry Kod adlı pkk militanı. Diyor ki Öcalan'ın kitaplarını okudum. Fikirleri benim için çok anlamlıydı. Onu idolümüz olarak gördük. Biz de o da devletsiz demokrasi için anarşist bir devrimi hedefliyoruz. Evet, Amerikalı Antifa militanı Barry Kod adlı terörist. APO'nun kitaplarını okudum. APO'nun ideolojisinden çok etkilendim. Çünkü PKK'nın ideolojisiyle bizim ideolojimiz birebir örtüşüyor diyor. Nedir o ideoloji? Devletsiz demokrasi. Amerika'da siyahilere yönelik polis şiddetine tepki ve sonrasında işler çığırından çıktı. Günlerdir izliyoruz. İşte o işleri çığırından çıkartan örgütlerin başında da bu Antifa geliyor. Amerika Başkanı Trump Antifa'yı terör örgütü ilan edeceklerini duyurdu. Trump'ın o sözlerinin arkasından ilk tepki hemen Suriye'den PKK-PYD terör örgütünden geldi. PKK-PYD'nin sözcüsü olan Vladimir Van Wilgenborg adlı terörist diyor ki Antifa bir grup gönüllüdür ve onlar PYD, SDG ile birlikte DAEŞ'e karşı savaştılar. Türkiye'ye karşı değil. Onların bir kısmı hala Afrin'de bulunuyor diyor. Onların gönüllü olduklarını söylüyor PKK-PYD'nin sözcüsü. Trump'ın Antifa'yı terör örgütü ilan edeceğiz demesinin hemen ardından ilk tepki PKK'dan gelmiş.
Trump Antifa ile en başından beri mücadele etmeye çalışıyor. Ediyor ya da etmiyor, orası tartışılır ama niyeti o. Antifa ile mücadele etmeye çalışıyor. Çünkü Antifa Trump'ı direkt hedef alıyor. Trump bu mücadelede biraz geri kalmış olabilir, biraz eksik kalmış olabilir. Şimdi Antifa'yı terör örgütü ilan etmeye çalışıyor. Başarabilir mi? Orası tam bilinmiyor. Çünkü Amerika'da devletin bir diğer tarafı Antifa'yı direkt destekliyor. Yani Amerika'da nasıl Trump'ın her dediği olmuyor ya, Trump Suriye'den çekilelim diyor, PKK'ya destekten vazgeçelim diyor. Pentagon ya da dışişlerinin bir kanadı hayır olmaz diye Trump'ı yalanlıyor. Trump'ın aksine hareket ediyor. Onun gibi bir durum aslında bu. Trump o yüzden Antifa'yı tek başına terör örgütü ilan edilebilir mi? Burası hakikaten tartışılacak bir konu. Zira Antifa'yı Amerika'da destekleyen çok önemli kitleler var. Amerika'da Antifa'yı destekleyenlerin başında bir önceki Amerikan Başkanı Obama geliyor. 2008 yılında Soros adına çalışan, Soros vakıfları adına çalışan bir Antifa aktivisti olan Satya Martin'e bir madalya takdim ederken görüntülenmişti. Yıl 2008'di. Buradan şunu anlıyoruz. Antifa aynı zamanda o küresel baronlardan birisi olan George Soros'un vakıflarında da irtibatlı olan bir terör örgütü. Obama'nın sadece kendisi değil, eşi de yine Amerika Başkanı, o dönemki Amerika Başkanı Obama ve eşi, o dönemki First Lady Michelle Obama da yine Beyaz Saray'da Antifa üyelerini ağırlamışlar. 2017'de Trump karşıtı Antifa saldırıları sırasında bir haber ortaya çıkmıştı. Yaklaşık 8-10 kişilik bir Antifa üyesi o saldırıdan sorumlu tutularak gözaltına alınmıştı. O saldırıya karışan ama gözaltına alınmayan bir genç daha vardı. O kişinin Obama'nın, Amerika'nın eski başkanı Obama'nın büyük kızı Malia olduğu da iddia edilmişti.
Malia and Sasha.
Obama ile birlikte yine Antifa'ya destek veren önemli bir isim daha var. Hillary Clinton. Obama döneminde Dışişleri Bakanı'ydı. Obama sonrasında Trump'ın karşısında da Demokratların başkan adayı olmuştu Hillary Clinton. Hillary Clinton da yine 2017'de Antifa üyesi militanları ağırlamış, onları misafir etmiş, onlarla kamera karşısına geçerek Antifa'ya desteğini vurgulamıştı. 3 Kasım 2018'de Amerika'da ara seçimler vardı. Obama, eski başkan Obama, Demokratlar adına ara seçimlerde oy toplamak için bir miting yapmıştı. O mitingde iki protestocu Obama'yı protesto etmişlerdi. Antifa'yı suçlasana, Antifa'yı kınasana, Antifa'yı terör örgütü ilan etsene diye Obama'ya tepki göstermişlerdi. O göstericiler apar topar gözaltına alınmış, Obama'nın bulunduğu salondan çıkarılmışlardı. Buradan şunu anlıyoruz. Bunun gibi daha başka örnekler de var. Birçok Amerikalı Obama'yı suçluyor. Hillary Clinton'ı suçluyor. Demokratları suçluyor. Neden suçluyor? Antifa'yı siz beslediniz, siz büyüttünüz, siz arka çıktınız. Oysa Antifa saldırgan bir terör örgütüdür ama arkasındaki güçler Obama'lar, Hillary Clinton'lar, demokratlar ve daha da ilerisi Amerika'daki küreselciler. İşte bu nedenle Amerika'daki küreselcilerin ulusalcılara yönelik olan bir mücadelesi, salgın, salgın sonrası bu şiddet olayları patladı ve açık bir şekilde görüyoruz ki küreselcilerle ulusalcılar arasında bir çatışma var, bir kırılma noktası var. Burada küreselcileri sahada temsil eden, silahlarıyla temsil eden taraf Antifa adlı terör örgütü.